Yeni bir videodan herkese tekrardan selamun aleyküm. Yine bugün de gündemdeki gelişmeleri sizlere aktarmaya devam edeceğim. Zaten nasılsınız falan diye sormayacağım. Eminim ki süpersinizdir. Dünkü özellikle de Kızıl Elma'nın Gökdoğan atışından sonra. Dün ilk defa Türkiye dünya tarihinde bir insansız savaş uçağından bir hava hava hedefini vuraraktan dünya tarihine geçmişti. Bugün ilk olarak bu olayın dünya basınına yansımalarına göz atacağız. İlk olarak Rusya'nın TASS haber ajansı Kızılelma görüş ötesi havadan havaya füze kullanarak süpersonik jet hedefini imha eden ilk insansız hava uçağı olarak dünya havacılık tarihine geçti ifadesine yer vermişti. Devamında Azerbaycan Devlet Haber Ajansı'nın haberinde Bayraktar Kızılelma insansız hava araçlarla hava muharebesinde yeni bir sayfa açtı deniliyordu. Akabinde İsrail'e gidelim. Mesela İsrail'in Maarif gazetesi Türkiye semalarında tarih yazıldı. Bir insansız hava aracı dünya ordularının ancak hayal edebileceği bir önleme operasyonu gerçekleştirdi başlıklı bir haber girmişti. Hemen devamında yine İsrail'in Hayom gazetesi de Kızıl Elma'nın başarısını Erdoğan'ın tarihi denemesi havacılıkta yeni bir çağ başlığıyla duyurmuştu. Hindistan'ın NDTV kanalının haberinde de Kızıl Elma'nın başarıyla tamamlanan testinin küresel muharebe havacılığının tarihinde yeni bir sayfa açtığı kaydediliyordu. Şimdi var ya burada Kızıl Elma ile alakalı dünya basınında yazılan tüm haberleri aktarmak istesem yemin ediyorum videomuzun süresi 35-40 dakika falan olur yani. Bundan dolayı kısa keseceğim. Dünyanın genelindeki başlık şuydu: Türkler dünya insansız hava araçları tarihinde yepyeni bir sayfa açtı. Dünkü eylemin dünya basınına yansımasının özeti bu şekildeydi. Ben bir de Kızıl Elma'nın bu test görüntülerinin sosyal medyada nasıl bir yankı uyandırdığını da merak ediyordum. Sizler için göz gezdirmiş olduğum bazı kaynaklar vardı. Mesela ilk olarak bir dost ve kardeş ülkemiz Pakistan'a gideceğim. Pakistan'ın önde gelen gazetecilerinden olan Musa Hadid sosyal medyada yapmış olduğu paylaşımında Batı'nın askeri teknolojideki tekelini kırarak geçtiğimiz Mayıs ayında yenilmez Fransız Rafale uçaklarını geride bırakan J-10C savaş uçaklarının izinden giden kardeş Türkiye'yi tebrik ediyoruz. Pakistan en yakın siyasi ve askeri ortaklar arasında Çin ve Türkiye'nin bulunmasından dolayı şanslı diye böyle bir sosyal medya paylaşımı yapmıştı. Bileceğiniz üzere sosyal medya değişik bir yer. Sosyal medyada her görüşe yer veriliyor. Ve bence ne yazık ki yer veriliyor. Amerika'ya gideceğiz mesela. Amerikalı yayıncılar Türkiye'nin dünyada bir ilki gerçekleştirmesini, Türkiye'nin yeni bir çağ açmasını dünyada nasıl değerlendiriyordu? Şaka gibi gelecek belki ama Amerikalı yayıncılar Türkiye'yi insan hakları ihlaliyle suçluyordu. <laughs> Yanlış duymadınız. Görmüş olacağınız üzere mesela Brandon Brown Amerikalı bir yayıncıydı. Sosyal medyada Kızıl Elma'nın videosunun hemen üstüne yapmış olduğu yorumda diyordu ki ABD'nin Reaper insansız hava aracı otonom uçuş operasyonlarını destekliyor ancak hedefleme ve ateşleme kararları bir yer kontrol istasyonu aracılığıyla insan operatörler gerektiriyor.
Bu yeni Türk insansız hava aracı yapay zeka destekli atış kontrolüyle tamamen otonom olduğunu iddia ediyor. İnsan müdahalesi gerekmiyor. Türkiye'deki Skynet kutlanacak bir şey değil. Otonom öldürme makineleri varsayımsal olarak hata yapmasalar bile insan hakları ihlalidir diyordu. Allah, <laughs> fark ettiniz mi? Amerikalılarda nasıl bir karın ağrısı var? Türkiye'deki Skynet kutlanacak bir şey değil, insan hakları ihlali aksine. Skynet ne? Kıymetli dostlar, Skynet Terminator filmini izleyenler bilecektir. İşte bir tane robot vardı, deli gibi herkese savaş açıyordu. Herkesi öldürüyordu. Kontrolden çıkmış bir robottu. Amerikalılar da burada diyor ki, Türkler diyor insansız bir sistem yapmışlar ve otonom bir şekilde hava hava hedeflerini vurduğunu söylüyorlar. Bu diyor insan haklarına aykırı. Yani illa başında bir tane insan olacak. En son karar mekanizmasının başında insan durmalı diyorlardı. Kendileri dünyanın dört bir tarafında ağlamadık mazlum, ağlamadık ana bırakmadı. Burada gelmişler bize insan hakları dersi vermeye kalkıyorlar. İsrail'in Gazze'de yaptıkları insan haklarını ihlal etmiyor. Ama Türkiye otonom bir sistemle atış gerçekleştirince hop, bu insan hakları ihlali. Bunlar işte böyledir kıymetli dostlar. Bu aslında ne biliyor musunuz bu mesela bu paylaşım? Açık açık kedi uzanamadığı ciğere mundar dermiş. Uzanamadığı ciğere diyorum. Niye biliyor musunuz? Biz Amerikalılarla özellikle de Kızılelma'nın hava hava füzesiyle o ilk atış anlarında yarışıyorduk kıymetli dostlar. Bileceğiniz üzere Amerikalı Boeing şirketinin üretmiş olduğu MQ-28 Boeing Ghost Bat. Kıymetli dostlar, Ghost Bat'in normal şartlarda Aralık ayı içerisinde ilk kez dünyada bir insansız hava aracından atılan hava hava füzesiyle bir şov sergilemesi bekleniyordu. Fakat Baykar hiç dünyadaki ilki size kaptırır mı? Veyahut da Baykar'ı geçtim, dünyadaki insansız hava araçları pazarının %65'ine sahip olan Türkiye bu ilki hiç Amerikalılara kaptırır mıydı? Kaptırmadık, tahmin ettiğimiz şey oldu ve Amerikalıların aslında karın ağrısı birazcık da bundan. Dünya üzerinde ilk atışı bunlar yapsaydı hiçbir şekilde otonom falan filan onlar için önemli değildi insan hakları ihlali. Kaldı ki zaten bu MQ-28 Boeing Ghost Bat kendi radarı falan yok yani. Yanında örnek veriyorum F-18, F-22 uçuyor. F-22 radarıyla tanımlıyor düşman jetini eğer olursa, vurursa tabii. İşte devamında ne yapıyor? Bu Boeing MQ-28 sadece füze taşıyıcısı, füzeyi ateşliyor. Fakat Kızılelma tek başına bir platform. Yani Kızılelma tek başına bir savaşçı. Diğerleri sadece füze taşıyan hava araçları. Yani teknik literatür bu şekilde, basit bir şekilde anlattım ama Amerikalıların bu açıklamalarını, bu çıkışlarını belki anlarız da içimizdeki bazı tiplere neler oldu? Sosyal medyada gerçekten de ilk bakışta ya yok artık ya siz ciddi misiniz dediğim bazı paylaşımlar da vardı. Sosyal medya tabii dün bileceğiniz üzere yıkıldı. Herkes coşkuyla kutluyordu. Özellikle vatanını memleketini seven her Türk vatandaşı Bu gelişmeden çok büyük mutluluk duymuştu. Fakat kıymetli dostlar, sosyal medyada Türk milletinin bu mutluluğundan rahatsız olan bazı tipler de türedi. Mesela görmüş olduğunuz paylaşımda Kızıl Elma'nın atış testini izleyip gözleri dolan kalabalığa bakıyorum da sosyolojik bir vaka görüyorum. Milli gurur narkozunu bir kenara bırakın. Bugün izlediğiniz şey Türkiye Cumhuriyeti'nin bir zaferi değil, vergi levhası olan kar amacı güden bir limited şirketinin ürün lansmanıdır. Devleti bir ailenin ticari başarısına dublör yapan bu illüzyonu dağıtma vakti diye kendince saçma sapan bir sürü flut girmişti işte. Aşağı taraflar daha bir komedi. Aşağı tarafta demiş ki işte neymiş? Arçelik kendi kendine menemen yapan bir fırın üretse bunu Türkiye Devleti'nin başarısı olarak alkışlayacak mısınız demiş. Baykar da Arçelik'in aynı böyle menemen yapan fırın üretmesiyle aynı şeyi yapıyormuş. Bu arkadaş bunu iddia ediyor ve ciddi ciddi böyle halkın sanki anlamayacağı kelimeleri, işte akademik güya kendince kelimeleri kullanınca kendini böyle profesör zanneden tiplemeler bunlar. Adam şaka gibi fırınla Bayraktar Kızıl Elma'yı aynı kefeye koymuş. Paylaşımının son kısımlarında demiş ki Kızıl Elma'nın Gökdoğan atışı teknik bir kilometre taşı olabilir ama asla milli bir bayram sebebi değildir. Mutfaktaki robot süpürgeniz odayı temizleyince üretici firmayı alkışlıyorsanız bunu da alkışlayın. <laughs> Abi kafaya bakar mısınız ya? Bunlar şunun farkında değil. Şunu belirteyim ha. Siz böyle mutfak süpürgesiyle veyahut da işte Arçelik'in fırınıyla Kızıl Elma'yı kıyaslamaya devam edebilirsiniz ama savunma sanayi ürünleri öyle her ülke istediğinde veyahut da parasını bastırıp istediğinde alabileceği şeyler değildir. F-35'lerin parasını ödedik. Alabildik mi? Niye? Stratejik ürün. Anladınız mı? Veyahut da demiş işte polisler Passat alınca, işte Türkiye Passat araba alınca seviniyoruz mu? Passat'ı her önüne gelen alabilir. Passat stratejik bir ürün değildir ama özellikle savunma sanayi ürünleri stratejik ürünlerdir. Türk milleti aslında bize verilmeyen şeyi biz kendimiz yaptık diye seviniyor. Ama siz bunları anlamazsınız. Siz bu gelişmelerden rahatsız oluyorsanız daha bundan sonraki dönemde çok rahatsız olacaksınız. Daha bunlar ne ki? Böylelerine var ya gerçekten ne söylesek boş. Neyse geçtim. Yurt dışı basını sadece şu aralar mesela Kızıl Elma yazıp çizmiyor. Mesela bir başka Türk savunma sanayisinin gurur ürünlerinden geçtiğimiz hafta tanıtılan MKE Tolga sistemimiz ABD merkezi National Interest'in gündemine girdi. ABD merkezi National Interest dergisi Türkiye'nin geliştirdiği Tolga yakın hava savunma sisteminin modern savaş sahalarında artan insansız hava aracı ve drone sürüsü tehditlerine karşı gösterdiği yüksek etkinliği manşetine taşımıştı. National Interest diyordu ki Türk üretici MKE tarafından düzenlenen son testlerde Tolga hava savunma sistemi düşman insansız hava araçlarına karşı %100 gibi şaşırtıcı bir öldürme oranına ulaştı diye bu şekilde haberini sonlandırmıştı National Interest. Belki farkında değiliz ama kıymetli dostlar, Tolga geçtiğimiz hafta Karapınar'da 14 farklı ülkeden toplam 30 kişiye bir gösteri faaliyeti icra etti ya.
O testlerde %100'lük başarı yakaladı Tolga. İşte özellikle de Amerikalıların dikkatini çektiği nokta bu. Hani ben dedim ya, beşer şaşar normal şartlarda değil mi? Hani bir sistem üretir mühendisler, insandır sonuçta. %98-97 yani normaldir. Hatta büyük başarıdır. Biz onu da yapmadık. Biz direkt %100'ünü vurduk Tolga ile hedeflerin. İşte bu olay gerçekten de bambaşka. Zaten dünya basınında Tolga'nın son 1-2 haftadır genişçe yer bulmasının temel sebebi de bu. Tüm MK çalışanlarının emeğine sağlık diyorum ve hemen devamında bugün bir güzel haber de Aselsan'dan geldi. Artık kıymetli dostlar öyle. Dün dünyada bir ilki gerçekleştirdik. Bugün de hop gözümüzü uzaya diktik. Aselsan sosyal medyada yapmış olduğu paylaşımında Aselsan Luna bir alçak yörünge LOT uydumuz SpaceX Falcon 9 roketiyle fırlatıldı ve telemetri sinyalleri Ankara'daki yer istasyonumuzdan alındı diye bu şekilde bir paylaşım yapmıştı. Hemen altında da Aselsan bu gelişmenin Türkiye'ye nasıl bir fayda sağlayacağını kısa kısa yazmıştı. Diyordu ki uydu üzerinden LOT uygulamalarının gerçekleştirilmesi, altyapının olmadığı alanlardan veri toplayabilme, çok geniş alanda sensör iletişimi, çok düşük güç üretimi ile uzun ömürlü LOT bağlantısı, düşük gecikmeli veri iletimi diye bu şekilde paylaşmıştı. Şimdi sizlere Aselsan LOT uydusunu fırlattı uzaya dedim ama LOT uydusu nedir? Kıymetli dostlar, kısaca bir LOT yani nesnelerin interneti uydusu, karasal iletişim altyapısının yani baz istasyonları veyahut da fiberin bulunmadığı uzak ve kırsal bölgelerdeki düşük güçlü LOT cihazlarından küçük veri paketlerini toplamak ve bu verileri yeryüzündeki yer istasyonlarına iletmek için özel olarak tasarlanmış bir uydu türü. LOT uyduların atılmasındaki amaç ise geniş bant internet, video, telefon görüşmesi değil, sadece dar bant yani konum bilgisi, sıcaklık, nem, makine durumu gibi verilerin toplanmasıydı. Fark etmişseniz Türkiye'nin uzay atılımı da gün be gün artarak devam ediyor. Fergani'miz var, Delta V'miz var. Devamında görmüş olacağınız üzere Aselsan'ın çalışmaları da tıkır tıkır ilerliyor. İnşallah önümüzdeki yıllarda niye biz kendi uydularımızı kendi fırlatma araçlarımızla uzaya göndermeyelim? Dün dünyada bir ilki başardık. Amerika'nın önündeydik. Amerika ile yarışıyorduk ve bu yarışı biz kazandık. Niye ilerleyen dönemlerde Amerikalıların yani Elon Musk'ın roketleriyle göndermek yerine kendi roketimizle Somali'den göndermeyelim değil mi? İnşallah o günlerde gelecek. Ama birazcık sabır diyorum ve bugün haberlerimizin sonuna gelmiş oluyoruz. Eğer kanalımıza ilk defa gelmekteyseniz kanalımıza abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Videomuzu gerçekten beğenmişseniz aşağıda bulunan beğen butonuna basarsanız bizleri oldukça mutlu edersiniz. O zaman ne diyelim? Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Her şey istediğiniz gibi olsun. Sağlıcakla.